Karnımız acıkırsa aa gelsene gel. Gel. Arkadaşlar ben neden vuramıyorum anlamıyorum ki. Aa. Öleceğim. Vur. Arkadaşlar vurulmuyor ki. Oha. Ya oğlum yakalasana beni. Arkadaşlar oyun baga girdi. Çünkü bakın beni ısıracağı yere ısınmıyor. Neden ısınmıyorum oğlum? Arkadaşlar galiba ne oluyor be? Heh. Durun ben zombileri ve canavarları kontrol mü ediyorum şu anda? Zombi bana saldırır evet. Saldırır şuna. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vuramıyorum bunlara ya. Vuramıyorum. Kaç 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 vuramıyorum. Arkadaşlar tabii bunlar yanmaz. Abi neden yanmıyor diye soruyorsunuz. Çünkü neden o yan, yanmıyor biliyor musun? Görmüyor musunuz arkadaşlar? Kafasında bir tane altın zırh var. Gel. Arkadaş biz buna vuramıyoruz. Arkadaş bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar bu nasıl bir oyun?
Arkadaşlar ben yeniden bir gireceğim. Çünkü bir şey oldu Minecraft'ta. Şu anda bakın. Örümcekler örümcekler bana saldırmıyor. Ama zombiler saldırıyor. Bu ne alaka? Şimdi onu anlamadım ben. Yani nasıl nasıl olacak bu? Zombiler bana sa- saldırıyor. Örümcekler saldırmıyor. Bir daha girelim bakalım arkadaşlar. Yine bakıyoruz arkadaşlar. Minecraft'a girdi. Evet. Arkadaşlar yeni dünya geçtim. Babaanne.
He.
Neden kalkmıyorsun?
He?
Neden kalkmıyorsun?
Uyuyacağım annem ya.
He.
Uyanırım da
Keşke bu ışık olsaydı ya.
televizyona bakmak istemiyorum. Ceyran gider.
Işık, Işık var mı?
He?
Işığı açayım mı?
He?
Işığı açayım mı? Önümü göremiyorum.
Anlamadım.
Işığı açayım mı? Önümü göremiyorum çünkü.
He?
Işığı açayım mı? Önümü göremiyorum.
Neremiş?
Buranın.
Nereyi göremiyor?
Ya babaanne önümü önümü.
Niye göremiyor gözlükten?
Takılı zaten.
E tamam bir şey olmaz. Burada her yer aydınlık.
Uyuyalım mı arkadaşlar? Yataktan çıkmadım. Hmm. Ya Allah için ya. Allah için ya. Bunu buraya kim koydu?
Ne?
Tamam kesin atlasın yapmıştır. Aa arkadaşlar patladı. Gel hadi patlasana. Aa bombalama. Oha. Oha. Oha arkadaşlar oha. Alın sana. Arkadaşlar bu ne? Allah'ım Allah bana hiç bulmaz. Arkadaşlar hayır. Lan buranın kapısı nerede?
O arkadaşlar eşyalarım burada. Besliyorum arkadaşlar. Besledim. Oo. Küçükleri de besleyeceğim. Küçükleri besleyeyim oğlum. Mö. Ya ölmüyor arkadaşlar bunlar ya. Lan mö mö. Hala mö diyorlar arkadaşlar ya. Mö. Mö. Ya yemeğe ihtiyaç lazım. Ya. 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 Ha, bunun hiçbir şey çıkmadı. Büyüklerden çok çıkıyor. Büyükleri bak. Beynimiz bedava arkadaşlar. Beyin bedava. Beyin bedava. Arkadaşlar beyni çalıştırın. Birazcık beyin. İnşallah arkamdan birisi saldırmaz ya. Arkadaşlar geceleri benim kardeşim büyücü görmüş. Şey koymuş. Ama Minecraft.
Kayıp balık Nemo. Ne olmuş yani, hemen yaparız. dokuz tane bu. Evet, dokuz tane yaptık arkadaşlar. Bunu al. Buna gerek al. Bunu aldık mı? Dur bir bakayım. Yok, almamışız. Bunu da alalım. Son olarak bunu alalım. Alabilirsek tabii. Tamam arkadaşlar, anladık. Balık tutmak.